Son ankette Cumhur İttifakı'nı üzecek sonuçlar. Oylar 2 haftada eridi. Aksoy Araştırma tarafından gerçekleştirilen son seçim anketinin sonuçları yayımlandı. AKP'nin 2 haftada kaybettiği oy oranı dikkat çekti. Şirketin sahibi Ertan Aksoy, anketin %95 güven aralığında %3 hata payıyla 1067 kişiyle gerçekleştirildiğini söyledi. Ankete katılan seçmenlere bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu soruldu. Ankette kararsızlar çıkarıldıktan sonra AKP %29.4, CHP %28.9, İYİ Parti %13.7, HDP %10.2, MHP %8, diğer partiler %5.4, Deva Partisi %2.6, Saadet Partisi %1.3 ve Gelecek Partisi %0.6 olarak şekillendi. Öte yandan seçmenlere AK Parti iktidarını 2002 yılından bu yana değerlendirecek olursanız bu süre içerisinde sizin ekonomik durumunuz ne yönde değişti sorusu da yöneltildi. Türkiye genelinde çok fakirleştim diyenlerin oranı %33.5 iken aynı kaldım diyenlerin oranı %25.5 oldu. Aksoy Araştırma Şirketi'nin 30 Mayıs tarihinde yaptığı anket ile paylaşılan son anket karşılaştırıldığında AKP'nin hızla oy kaybettiği dikkat çekiyor. 30 Mayıs'ta yapılan bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye verirsiniz anketinin sonuçlarına göre partilerin oy oranları şu şekilde sıralanmıştı. AKP %30.1, CHP %28.8, İYİ Parti %13.2, HDP %9.7, MHP %8.3, Deva Partisi %2.2, Saadet Partisi %1.4, Gelecek Partisi %0.7. Diğer partiler %5.6. İlk sonuçlara göre %8.3'lük oy oranına sahip Cumhur İttifakı'nın diğer unsuru MHP'nin de oy kaybederek 8.0'a gerilediği gözlemlendi. En sıcak anket sonuçlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.